Bir bakar, herkes baksın da bir fotoğraf alalım ya.
Diyoruz. Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyor. Basın açıklamamıza Merkez Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğretmeni Bayram Çelik'e yapılan çirkin saldırıyı protesto etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Kendi çocuğuna bağıran veliye bağırmamasını söylediği için veli öğretmenimizin boğazını sıkarak yere vurmuştur. Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum sözünün tersine öğretmenler artık bir harf öğrettiklerinin kölesi haline gelmiştir. Kölelik öylesine büyük boyuta ulaştı ki severek kucakladığımız, özveriyle eğitip yetiştirdiğimiz kıymetli öğrencilerimiz ve ebeveynleri tarafından horlanmak, hırpalanmak, aşağılanmak, dövülmek sıradan bir hal aldı. Bugün gelinen noktada öğretmene saygı sorunu en temel meselelerimizden biri haline gelmiştir. Saldırganların hak ettiği cezayı almaları için var gücümüzle çalışacağız. Devlet devletliğini, bakanlık bakanlığını yapsın. Kamu çalışanının uğradığı şiddete seyirci kalmasın. Caydırıcı nitelik taşımayan cezalar suçluya cesaret veriyor. Toplum vicdanını yaralıyor. Yargıçlarımız da meseleye bu açıdan bakmalı, vandalizme geçit vermemelidir.
Eğitim Bir Sen olarak eğitim çalışanlarına uygulanan şiddeti kınıyor, yetkilileri gereken tedbirleri ivedilikle almaya ve kamuoyunu daha duyarlı davranmaya davet ediyoruz.